Türkiye tarihi bir gün yaşadı. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başkanı oldu. Başkan Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yemin töreni ve külliyede yapılan göreve başlama töreni dünya basınında geniş yankı uyandırdı.
Namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Fransa merkezli haber ajansı AFP derlemesinde Erdoğan'ın kişisel ve siyasi yaşamını özetledi. Erdoğan çılgın projelerle dev bir altyapı programı uyguladı ve daha iddialı bir dış politika izledi ifadelerini kullandı.
Sen muhafaza eyle. Ya Rab,
AFP, Başkan Erdoğan'ın siyasi kariyerinde katıldığı her seçimden büyük zaferlerle çıkmasına da gönderme yaptı. Eğer küresel çapta bir seçim zaferi şampiyonası düzenlenseydi Erdoğan kendisini ağır siklet şampiyonu gibi görürdü yorumunu yaptı.
sen ki
Katar merkezli El Cezire televizyonu da yemin törenine geniş yer verdi. Yoğun katılımı öne çıkardı.
organının tüm yetkileriyle birlikte.
El Cezire yeni sistemde ekonomi ve dış politika meselelerine özellikle önem verileceği yorumunda bulundu. Londra merkezli uluslararası haber ajansı Reuters ise Erdoğan'ın ilk kabinesinin ekonomideki yapısal sorunları hedef alacağını vurguladı.